Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kozalak toplayacağız. Mesela bakın şuradalar. Çok güzel gerçekten. Bakın. Bunları toplayacağım. Sonra eğer bunları boyarsam boyama videomda gelecek. Büyük ihtimalle boyayacağım arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller çünkü. Gerçekten. Şöyle alayım. Şurada biriktirelim ben. Şuraya koyalım. Burada da dursun. Başka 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 başka. Siz de yerlere bakın. Evet, orada. Ben hemen birkaç tane daha toplayayım en iyisi. Evet, bu kadar topladım. Bu kadar toplandı. Şimdi devam ediyordum. Hemen yoruldum aslında. Benim de kamera var. Merhaba. Heh. Bayağı aldım. Evet. Başka başka. Ayağımı battı. Evet. Böyle her yere bakıyorum. Var. Daha güzellerini bulmaya çalışacağım. Bunun boyanma videosu gelecek arkadaşlar. Yani eğer isterseniz atarım. İstiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada büyük bir ihtimalle e, bunun kamerası daha net gösteriyor ve bence bu çok iyi bir şey. Arkadaşlar çünkü şu anda başka bir telefondan çekiyorum. E, çektiğim telefona atıp YouTube'a yollayacağım. O yüzden bence daha güzel gözüküyor. Bakın bu şekilde. Evet. En sonunda bakalım ne kadar birikecek. Buralara gitmek istemiyorum. Daha çok şu ortalarda falan gezineceğim. Evet. Evet, bence çok güzel. Ben, ben birkaç tane daha toplayıp gösteriyorum. Evet arkadaşlar, en sonunda bu kadar topladım. Video beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.